Sorularımıza başlayalım. Bunu bu tarafa koyayım. İhtiyacımızı kullanırız arkadaşlar. Birinci sorumuzdan başlıyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz 140 milyon 372 bin 185 doğal sayısında basamak değeri ile sayı değeri birbirine eşit olan rakam veya rakamları yazınız. Evet arkadaşlar, bu soruyu ben çözeceğim de isterseniz siz videoyu durdurun, çözmeye çalışın. Ondan sonra çözümüne siz bakarsınız. Durduktan sonra benim çözümüme de bakarsınız. Böylece çok iyi anlamış olursunuz. Arkadaşlar bu 5 birler basamağındaki banko bizim sayı değeriyle basamak değeri eşit olan rakamımızdır. Ama diğerlerine bakıyorum. 8'in sayı değeri 8. Basamak değeri 80. 1'in sayı değeri 1. Basamak değeri 100. Bulunduğu basamakla çarpıyordum 1'i. 2 daha keza sayı değeri 2. Basamak değeri 2000. 7'nin sayı değeri 7. Basamak değeri 70.000. 3'ün sayı değeri 3. Basamak değeri 300.000. Sıfıra geldik. Dikkat arkadaşlar buraya. 0 ne? Sayı değeri de sıfırdır. Kendisidir. Basamak değeri de sıfırı ben 1 milyon ile çarparsam, bulunduğu basamak ile çarparsam yine 0 verir. O zaman cevabımız 5,0'dır. 0 hangi basamakta olursa olsun. Bakın hangi basamakta burada? 1 milyon milyonlar basamağındaydı. Hangi basamakta olursa olsun hem sayı değeri hem basamak değeri olan rakamımızdır. Bunu unutmayalım lütfen. Hemen devam ediyoruz. İkinci sorumuza bakıyoruz. Tabii siz durduruyorsunuz. Sonra çözümünü beraber yapıyoruz. 603 milyon 764 bin 126 sayısında tekrar eden rakamların, bakın tekrar eden rakamların diyor bana. Basamak değerleri toplamını bulup okunuşunu yazınız. Tekrar eden rakamların altını çiziyorum. Arkadaşlar 6, 6 ve 6. Şimdi ben bu 6'nın basamak değerini bulacağım. 6 hangi basamakta arkadaşlar? Sağdaki birler basamağında. O zaman ne diyeceğim? 6 çarpı 1 eşittir kaç arkadaşlar? 6'ya. Devam ediyorum. Bu ikinci altıma bakıyorum. Hangi basamakta? Binler basamağında. 6 çarpı 10 binler basamağında, özür dilerim. 6 çarpı 10 bin ne diyeceğim ben buna? İkinci altımıza basamak değeri olarak 6 çarpı 10 bin diyeceğim arkadaşlar. 10 binler basamağında olduğu için o da eşittir 60 bin olacak arkadaşlar. 60 bin. Devam ediyorum. Bu 6 ise 100 milyonlar basamağında arkadaşlar. 6 çarpı 100 milyon diyeceğim. Ne diyecekmişim? 6 çarpı 100 milyon. 100 milyon.
Bayağı bir yazacağız arkadaşlar. 6 çarpı 100 milyon. O da eşittir 600. 600 milyon. 600 milyonumuzu yazdıktan sonra bu 3 sayımızı ne yapacağız arkadaşlar? Bu 3 sayımızı toplayacağız. Bu 3 sayımızı toplayacağız. Hemen toplayalım. 6 6 yazabiliriz. 600 milyon. 600 milyonumuzu yazdık. 60 bini de altına yazıyorum. Neye dikkat etmem gerekiyor? Aynı basamaklar alt alta gelecek. En sona da 6 yazıyorum ve topluyorum. Topladığım zaman 600 milyon 60 bin 6 cevabını bulmuş olacağım arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuz 643 milyon 830 bin 702 sayısında rakamların basamak değerleri toplamı. Rakamların basamak değerleri toplamı ile bu ayrı cümleye geçiyoruz şimdi. Sayı değerleri toplamının neyini bulalım arkadaşlar? Farkı. Hemen basamak değerleri toplamı, rakamlarının basamak değerleri toplamı sayının kendisi değil miydi arkadaşlar? Basamak değerlerinin toplamı sayının kendisi. Yani 643 milyon 830 bin 702. 702 arkadaşlar. Sayı değerleri toplamına bakalım. Buraya yazalım sayı değerleri toplamı diyelim. Hemen neyi toplayacağız arkadaşlar? Tüm rakamları toplayacağız. Ne diyeceğiz? 7, 2 daha kaç eder arkadaşlar? 9. 9, 3 daha 12. 12, 8 daha 20. 23 daha 23. 23, 4 daha 27. 27'ye 6 eklesem 33 eder. O zaman sayı değerleri toplamı 33 edecek arkadaşlar. Bu ikisini toplamamı istiyor bizden. Hemen toplayalım arkadaşlar. Evet. Da bu şekilde yapalım. Yeşil kalemimizi kullanalım. Buraya bu maviymiş, özür. Kırmızıyı kullanalım. 33'ü buraya yazdım. Hemen topluyorum arkadaşlar. İkisinin toplamını istiyor bizden çünkü. 5, 3, 7 olduğu gibi aşağı iniyorlar zaten. 3, 4, 6. 643 milyon 830 bin 735 oluyor cevabımız arkadaşlar. Hemen devam edelim arkadaşlar. 280 milyon 145 bin 730 doğal sayısında sayı değeri en büyük rakam ile basamak değeri en büyük rakamın toplamı kaçtır? Sayı değeri en büyük rakamımız arkadaşlar, rakamlarımızı tek tek inceleriz. 3, 7, 0, 5, 4, 1, 0, 8, 2. Bunların arasında en büyük rakam hangisi ise sayı değeri en büyük olan odur. Aralarında en büyük rakamımız 8'dir. Sayı değeri en büyük Rakamımız neymiş? Arkadaşlar 8. Rakamlara tek tek bakıyoruz. En büyüğü hangisi ise onu yazıyorum. Basamak değeri en büyük olan basamak değeri en büyük olan rakamı bulmak istediğimiz zaman basamak değeri en büyük olan rakamı bulmak istediğim zaman arkadaşlar en büyük basamaktaki rakam en büyük basamak değerine sahip olan rakamdır. En büyük basamaktaki en büyük basamağımız 100 milyonlar basamağı. Burada hangi rakam olursa olsun fark etmiyor. Sıfır hariç tabii ki. Hangi rakam olursa olsun o en büyük basamak değerine sahip olan rakamdır. Bize de burada zaten bunu soruyor. Basamak değeri en büyük olan rakamın toplamı bu da kaçtır? 2'ymiş. Bu ikisini topladığım zaman arkadaşlar rahatlıkla ben cevabımı bulmuş oluyorum. Cevabımız 10 ediyor. Arkadaşlar 4 tane soru çözdük. Sorular çözülmeden önce siz kendiniz uğraşın. Uğraştıktan sonra video çözümlerini izleyin. Yani açın videoyu durdurun. Sonra videoyu tekrar açın. Anlamadıysanız tekrar geriye alın, dinlemeye çalışın. Bu şekilde daha güzel öğrenirsiniz. Matematik yazarak öğrenilir. Unutmuyoruz arkadaşlar. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Beşinci soru. Evet, 10 tane sorumuz olacak arkadaşlar. 10 tane sorumuz olacak. Hemen başlayalım burada. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Soruyu 204 milyon 25.414 sayısının onlar basamağındaki rakam 8 arttırılıp onlar basamağındaki rakam, bakın altını çiziyor, onlar basamağındaki rakam birler onlar 1 var değil mi? Kaç arttıracağım? 8 arttıracağım. 1'i 8 arttırdım arkadaşlar. 9 etti. Sonra devam ediyorum arttırılıp milyonlar basamağındaki rakam 1 azaltılırsa milyonlar basamağındaki rakamımıza bakıyorum. 4. 4'ü ne yapacağım arkadaşlar? 1 azaltacağım. Kaç olacak? 3 olacak. Sayının değeri nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar birler basamağındaki ben rakamı 1, 8 arttırırsam 8 çarpı 10 yani sayım kaç artar? 80 artar değil mi? Sonra arkadaşlar milyonlar basamağındaki rakamımı da bir azaltırsam arkadaşlar sayım 1 çarpı milyonlar basamağı olduğu için 1 çarpı 1 milyon diyeceğim. Kaç azalacak arkadaşlar? Çünkü azalırsa diyor bana. 1 milyon azalacak arkadaşlar. 1 milyon. O zaman benim sayı değerimdeki değişim nasıl olacak arkadaşlar? Şimdi tamam 80 artmış da 1 milyon azalmış değil mi arkadaşlar? Hangisi daha büyük? Azalma mı artma mı? Tabii ki azalma daha büyük. O zaman ben ne yapıyorum? 1 milyondan 80'i çıkarıyorum.
Ve azalma daha büyük olduğu için azaldı diyorum. 1 milyondan hemen 80'imizi çıkaralım arkadaşlar. Hop çıkarıyoruz. Çıkarıyoruz arkadaşlar. Burası 0. Buraya 10 diyorduk arkadaşlar. 10'dan 8 çıkarsa 2. Burası 9, 9, 9 ve 9 oluyordu. Burası da 0 oluyordu zaten. Yani 999.920 oluyordu arkadaşlar. Hatırlarsanız azalıyor mu artıyor mu? Azalıyor. Niçin azalıyor? Çünkü azalmam daha fazla 1 milyon olduğu için 80'e göre. Bu şekilde düşünüyoruz arkadaşlar. Hemen 6. soruya geçelim. 342 milyon kare 02 bin 562 sayısında bulunan rakamların sayı değerleri toplamı 24'tür. Birler bölüğündeki rakamların basamak değerleri toplamı. Birler bölüğündeki, binler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamından kaç fazladır? Arkadaşlar burada özellikle bulunan rakamların sayı değerleri toplamı dediğine göre ilk başta bir sayı değerleri toplamını bize bir tane eksik vermiş. Böylelikle bunu da bulmuş olacağız. Hemen topluyoruz. 2 artı 2 artı 6 artı 5 artı 2 artı 0 artı kare. Karedir arkadaşlar. Artı 2 artı 4 artı 3 eşittir arkadaşlar 24. Sayı değerleri toplamı bu arkadaşlar. Toplayalım. Hemen burada 6, 2, burada bir ikimiz daha var. 10 oldu. Değil mi arkadaşlar? 10. 15, 15, 17, 17 3 eklesem 20, 24. Bu da sıfırdır zaten. Geriye kare kaldı. 24 artı kare. Ne eşittir arkadaşlar? 24'e. O zaman ben bu sıfır yerine koymam lazım. Tabii ki kare yerine koymam lazım. 0 koymam lazım. 24 kaç daha 24 eder? 0'dan. O zaman ben neyi buldum arkadaşlar? Karenin 0 olduğunu böylece bulmuş oldum. Bu neymiş? 0'mış. Şimdi sorumuza geri dönüyoruz. Olduğuna göre kareyi buldum buraya kadar verilen bilgilerle. Birler bölüğündeki rakamların basamak değerleri. Birler bölüğündeki rakamların ne çocuk arkadaşlar? Basamak değerleri toplamı. Birler bölüğüne bakıyorum. 562 basamak değerleri toplamı. Çünkü bunun basamak değerleri toplamı bu 540, 562'nin özür dilerim kendisini verir. Devam ediyorum toplamı binler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamından kaç fazladır? Sayı değerleri toplamından. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağım ben? Bunu yapacağım. Binler bölüğündeki rakamların yani 0, 0, 2. Sayı değerleri toplamı nedir? 0, 0 daha 0'dır. 2'yi ekliyorum. 2'dir. Toplamından kaç fazladır diye soruyor arkadaşlar. 2'dir. O zaman 562'den kaçı çıkarıyorum? 2'yi çıkarıyorum arkadaşlar. 2'dir. O da 560 fazladır bulacağım. Arkadaşlar hemen devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden hemen aşağıdaki ifadelerin doğru olabilmesi için yerine yazılabilecek rakamları bulunuz. Şimdi arkadaşlar bu iki soruyu dikkatlice dinleyelim. Genellikle öğrencilerin karıştırmış olduğu soru tarzlarından biri olabiliyor. Neden? Şimdi anlatalım hemen. Şimdi arkadaşlar burada büyüklük işareti var. Büyüklük demek bu büyük demektir. Bu da küçük demektir. Büyüklük işareti olduğu zaman bu büyük oluyor soldaki, bu da küçük oluyor. Şimdi 65 yazıyor burada. Şimdi ben burada kare yerine 5 yazabilir miyim diye düşünüyorum. Hemen 5 yazıyorum. 65 milyon 10 bin 10. Burada 5 yazdığım zaman 65 milyon 101 bin 8. Büyük oldu mu bu? Hayır, olmadı. O zaman ne yapmam lazım? Benim buraya 5'i yazmamam lazım. Çünkü buranın büyük olması lazım. Buranın üzerini çizdim. 5 olmuyor demek ki. Şimdi o zaman diğerlerini rahatlıkla bulabiliyorum zaten. 4 olabilir. 3 olabilir. 2 olabilir. 0 da olabilir. Değil mi arkadaşlar? Bu küçük olacak. 5'i denedim. 65. Evet, bu büyük oluyor 5 yazdığım zaman. Şimdi ikincisine geleyim. Bu küçüklük işareti arkadaşlar. Şimdi küçüklük işareti olduğuna göre burası. Ne yapacağım? Buradaki sayının küçük olması lazım. Buradaki sayının da büyük olması lazım. Şimdi hemen bakalım. Bu kareye baktım. Evet arkadaşlar, buraya 8 yazabilir miyim diye düşünüyorum. 8. Şimdi yazalım. Bakalım ne olacak? 801 milyon 485 bin. 801 milyon 486 bin. Evet, bu büyük müdür? Evet, büyüktür. 486 bin sağlıyor mu? Evet, sağlıyor. Bu büyük olacak. Bundan evet, soldakinden büyük olacak. 8 sağladı. O zaman burada 8'i yazabilirim. Büyük olduğuna göre 8'den sonra 9'u da yazabilirim. Başka bir şey yazamam. 2 tane rakam tek yazabiliyorum. Yukarıda 5'i ilk buradakinde burada 5'i yazamazken burada 8'i yazabildim. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bazı sorularda yanıltıcı durumlar söz konusu olabiliyor. Hemen devam edelim arkadaşlar. Şimdi ifadesine göre A'nın alabileceği rakamları farklı en büyük doğal sayı değeri kaçtır? Şimdi burada küçüklük ifademiz var. Bu küçük olacak arkadaşlar. Buradaki sayı da büyük olacak. O zaman benim burada ne yapmam lazım? A'nın alabileceği rakamları farklı en büyük doğal sayıyı soruyor bana. Şimdi ben burada A'da ne yapmam lazım arkadaşlar? Milyonlar bölüğünü arkadaşlar 5 yazmamam gerekiyor. 5 yazarsam rakamları farklı dediği için bu sağdaki sayıdan, yani bu 5 milyon 50 bin 8'den ne olacak? Küçük değil büyük olacak arkadaşlar. 4 yazmam lazım. Yani başlayacağım rakam sayıya 4 olması lazım. 4 milyon en büyük sayı ve rakamları farklı ve küçük olacak. Bakın küçük olduğunu nereden anlıyorum? Buradan anlıyorum. 4 milyon Hemen en büyük rakam sonra 987.500, 4'ü atladım. 32. Çünkü 4'ü başta kullanmıştım. Evet, cevabımız bu olacak arkadaşlar. Şimdi 5 ile başlasaydım, az önce anlattığımı anlatayım size. 5 ile başlasaydım 5 milyon 987 bin 500, atlıyorum onu, 432 yazacaktım. Bu sayımız da olmazdı. Niçin? Burada küçük sembol için A'nın küçük olması lazım. Hemen geçiyoruz bu sorularımızda. Geldik. 9. sorumuzdayız. Milyonlar basamağı 5. Evet arkadaşlar, istiyorsanız basamak çizgilerimizi çizelim. Bölük çizgilerimizi de çizelim. Basamak çizgisinden sonra bölük çizgilerimizi çizdik. Bu neydi? Birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. Milyonlar basamağında ne var arkadaşlar? 5. Binler bölüğü 403. Birler basamağı, basamağa bakın dikkat ediyoruz biz buna. Burada da basamak geçiyordu. 6 olan rakamları farklı. En küçük 8 basamaklı. O zaman bizim sayımız ne olacak arkadaşlar? Bunu silebilirim rahatlıkla. Değil mi? Bu en sondakini burayı silebiliriz. Şimdi devam edelim. 8 basamaklı dediği için. Şimdi milyonlar basamağında ne var arkadaşlar? 5 var. Milyonlar basamağında. Şimdi buraya ben en büyük rakam yerleştirelim. Bunları en sonunda yapalım. Binler bölüğünde 403 var. Verilenleri yerleştiriyorum. Birler basamağında ise 6 var. Şimdi benim elde edeceğim sayımız en küçük olması gerekiyor. O zaman buraya en küçük rakamımı koymam lazım. 0'ı koyamam. Çünkü 8 basamaklı olmaz burası. Buraya ne koyacağım arkadaşlar? Buraya koyacağım ifade kesinlikle ve kesinlikle 1'dir arkadaşlar. Buraya 1'i koymam lazım. Buraya ne koyacağım? 0 koyacağım. Buraya ne koyacağım? Rakamları farklı dediği için. Gerçi 0'ı koyamam burada. Niçin? Niçin? Çünkü burada 0 var. Hemen sildim. 0 yerine koymam lazım. 2'yi koyabilir miyim? Yok, 2. 2'yi koyacağım. 1'i koymuştum. 3'ü koyabilir miyim? Hayır. Burada 3 var. 4'ü koyabilir miyim? Hayır. Burada 4 var. 5 koyamam. Burada var. 6 koyamam. Buraya 7'yi koyacağım. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? 15 milyon 403 bin 276 olacak arkadaşlar. Son sorumuza geldik. 321 milyon 205 bin 101 sayısının birler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamı. Birler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamını soruyor bize. Hemen toplayalım. 1 artı 0 artı 1 arkadaşlar 2'dir sayı değerleri toplamı ile ayrı cümleye geçtik. Milyonlar bölüğündeki sayının toplamı. Milyonlar bölüğüne baktığım zaman 321 değil mi arkadaşlar?
321 ile 321'dir arkadaşlar. Bizden bu iki sayının toplamını istiyor. Hemen toplayalım. 321 ile 2'yi topladığım zaman arkadaşlar 3, 2, 3. Evet, burada dersimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Lütfen bu gördüklerimizi kendimiz ilk başta çözmeye çalışalım. Sonra video çözümlerini izleyelim. Çok faydasını göreceğinize inanıyorum. Abone olmayı unutmayın. Emek gösteriyoruz, zaman veriyoruz. Arkadaşlarınızla paylaşın videolarımızı ki daha güzel videolar gelsin. Aşka şevke gelelim arkadaşlar. Sizlere iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.